Bismişah, Allah Allah, Allahu Ekber. Selam değerli kardeşlerim. Konumuz Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhuruyla ilgili konuşan insanlar, yazarlar bazı konularda fikir yürütmüşlerdir. Özellikle zuhuruyla ilgili geçen günlerde de T V'ye çıkıp bir yazar, işte İmam-ı Rabbani söyledi ki ilk yüzyılın yirmi beşinde çıktıysa çıktı. Ondan sonra zaten çıkmaz, bir yüzyıl ileriye atılır diye söyledi diyorlar. Bunun herhangi bir değeri yoktur. Yani o söze göre zuhur olmayacaktır. Yüce Allah'ın tayin ettiği vakitte, zamanda olacaktır. Herhangi bir imamın söylediği, herhangi bir yazarın söylediği yılda değil, Yüce Allah'ın tayin ettiği vakitte olacaktır. O da Allah katında, Yüce Allah katında bellidir. O vakit geldiğinde zuhur gerçekleşecektir. Zaten hicri olarak değil, miladi olarak zaten söylenmiştir. Çünkü kendi zamanında gelmediği için, ileriye dönük bir zaman olduğu için milat olarak söylemiştir. İlk yüzyılın çeyreği, yani yirmi beş yılı, ilk yüzyılın yirmi beş yılıdır. Örneğin bin yedi yüz yılındaysak, örnek veriyorum, bin yedi yüz yılındaysak bin yedi yüz yirmi beş yılına kadardır. Orada bile anlamamışlar. Hicriye göre anlıyorlar. Halbuki ilk yirmi beş yılı, yüz yılın ilk yirmi beş yılı bin sekiz yüz yılındaysak, örnek veriyorum, bin sekiz yüz yirmi beşe kadar. bin dokuz yüz yılındaysak bin dokuz yüz yirmi beş yılına kadar. Orada bile anlamamışlar. Yanlış anlamışlar. Zaten baktığınız zaman bunu çocuk bile anlar. Çocuk bile öyle olmadığını anlar. İnsanlara doğru bile mantık, yani bilgi bırakın mantık bile doğru değil. O zaman bir insan otuz yaşındaysa, o yıla girdiğinde otuz yaşındaysa, o denilen yıl, ilk yirmi beş yılı bekleyin denilmiş ya, o zaman otuz yaşına girdiyse bir yirmi beş yıl bekleyecek, yaşı elli beş olacak. O arada bekledi, geldi geldi, gelmedi mi o zaman elli beş yaşından sonra beklemeyecek mi? elli beş yaşındakiler sonra beklemeyecekmiş. Veya yirmi yaşında diyelim, yirmi beş yıl bekledi, geldi mi? Gelmedi. Örnek veriyorum. Geldi mi? Gelmedi yirmi beş yıl içerisinde. Yaşı yirmi idi. yirmi beş yıl daha bekledi. Geldi mi? Gelmedi. O zaman kırk beş yaşından sonra bu insan beklemeyecek mi? Halbuki şu an bütün yaş grupları bekliyor. Bu mantığı bile yürütse bu zaten anlaşılıyor. Kolayca anlaşılıyor. Burada bile mantık yürütmemiş. T V'ye çıkıp yazarmış, alimmiş. Efendim yirmi beş yıl zaten Hicri'ye göre hesaplıyor da. Milada göre de hesaplamıyor. Milada göre de hesaplamıyor. Miladı takvime göre de hesaplamıyor. yirmi beş yıl geçti diyor. Zaten kırk yılı yıllardayız. bin dört yüz kırklardayız diyor. Beklemeyin gelmez diyor. İnsanları bu konuda söylerken, bu konuda bilgi verirken hiç Allah'tan korkmuyorlar mı? yirmi beş yıl gelmemiş, artık gelmezmiş, öbür yüzyıla kalmış. Yüce Allah'tan korkmuyor musun? Yüce Allah'ın katında bilgin mi var da? Ona göre mi söyledin? Daha söylediğinin mantığı bile mantık yok. yirmi beş yaşındaki insan beklemeyecek mi yirmi beş ile kırk arasındakiler? yirmi beş yıl nasıl olsa bekledim, tamam beklemeyin. O zaman bütün yaş gruplar beklememiş görünüyor. Bu mantığı bile anlamamış. Bunda bile mantık yok. Mantığı olmayan, mantık kullanmayan bir insan çıkıp T V'ye bu yüzyılda gelmez, şu yüzyılda gelir, bilmem ne. Sen Allah mısın? Sen yüce Allah mısın? Allah'ın katında bir bilgi mi aldın veyahut da? Ehli beyitler zuhur vaktini belirtmemiştir. İmamlar zaten söylemiştir. Bizler zuhur yılını belirtmeyiz demişlerdir. Bu ne demek? Buradan bile yorum yaparak düşündüğün zaman imamların bir sözü çok değerlidir. Farklı farklı mana taşır. Onlara değer verenler onların sözlerini bilirler. Bu ne demektir? Zuhur yılını belirtmeyiz.
Her an bekleyin, her an çıkabilir demek aynı zamanda. Ama sen ne anlıyorsun buradan? Gidiyorsun İmam Rabbani'den bir örnek, yirmi beş yıl gelmedi, tamam bundan sonra gelmez. Sanki zuhur, dava onun, o karar veriyor. Şu sene gelir veyahut da beklemeyin gelmeyecek. Dava senin dava mı? Yüce Allah'ın davası. Böyle insanlar T V'ye çıkıp yazar olduklarını söylüyorlar. İnsanlara yanlış bilgi veriyorlar. Yani nasıl yazar olduysa mantık bile yok. O zaman yirmi beş yaşındaki insanlar beklemeyecek. Veya elli beş yaşından yirmi yıl bekleyecek, gelmediyse yetmiş beşten sonra beklemeyecek. O zaman halkın yüzde sekseni doksanı beklememiş görünecek. Ne amaçlıyorsa artık, ne planlıyorsa artık, ne oyun peşindeyse, Ehl-i Beyt imamlarından örnek ver. Onlar zuhuruyla ilgili ne demiş? Biz zuhur yılını belirtmeyiz demiş. Bitti. Bu ne demektir? Her an çıkabilir. Her an hazırlıklı olun. Bekleyin. Her yaşında bekleyin. kırk beş yaşındaysan bekleyeceksin. kırk altı yaşındaysan bekleyeceksin. Ölene kadar bekleyeceksin. Öyle ben yirmi beş yıl yaşadım, gelmedi, ondan sonra beklemeyin. Olmaz. Niye o zaman diğer insanların nasıl yetmiş yaşında hala bekleyen insanlar var? O şöyle mi demiş? Benim o sene yaşım elli beşti. Şimdi yaşım yetmiş beş oldu, seksen oldu, beklemeyin mi diyorlar. Hala her an çıkacak gibi bekliyorlar. Öyle insanlar da var. Öyle T V'ye çıkıp yanlış bilgi vermeyin. Allah katında da, Yüce Allah katında da bellidir vakti. O vakit geldiğinde gerçekleşecektir. İmam-ı Rabbani'nin sözüne göre veya herhangi bir İslam aliminin sözüne veya herhangi bir evliyanın sözüne göre gerçekleşmeyecek. Yüce Allah'ın verdiği rakamda, sayıda, tarihte, zamanda gerçekleşecektir. O konuda kimsenin bir söz söylemeye de hakkı yoktur. Dava Yüce Allah'ındır.
Yüce Allah hükmünde galiptir, emrinde galiptir. Hükmüne kimseyi ortak etmez. Kur'an'da açıp okusunlar. Bu sözleri de orada olduğunu görürler. Hükmüne kimseyi ortak etmez. Emrinde de galiptir. O yüzden o yazarlara kardeşlerim inanmayın. Her sene, her yaş grubunda bekleyin. Çünkü zuhur gerçekleştiğinde o sene kırk beş yaşında olan da olacaktır, altmış yaşında olan da olacaktır. Beklemeyenler de olacaktır. Bunlara inananlar tabi artık beklemeyenler olacaktır. O gruplardaki insanlar da onları izlemiş olacaklardır, dinlemiş olacaklardır. Buradan da bu videoyu dinleyenler doğru yolu bulacaklardır. Diyeceklerim bu kadar kardeşlerim. Saygılar.